Hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir çikolata kurabiye yapacağız. İçi yumuşacık olacak, sıcak sıcak yenecek, çikolatası eriyecek ve harika bir tada sahip. Şimdi malzemelerimizi koyarak başlayalım. Öncelikle çok az eritilmiş tereyağım var. Tereyağıma bir bardağa yakın toz şekerimi ilave ediyorum. Ve ikisini çırpıyorum. İkisini güzelce çırptıktan sonra içerisine yumurtamı katıyorum. Bir tane yumurtam var. Ve bu şekilde de çırpmaya devam ediyorum. Bunları da iyice çırptıktan sonra şimdi içerisine bir yemek kaşığı kadar pekmez koyuyorum. Benimki hazır pekmez olmadığı için bir kaşık koydum. Eğer marketten hazır alacağınız pekmezi koyacaksanız iki yemek kaşığı koyabilirsiniz. Pekmezimi de koyup çırpmaya devam ediyorum. Evet, pekmezle de çırptım. Şimdi diğer malzemelerimi katıp karıştıracağım. iki bardağa yakın unum var. Unumu katıyorum. Bir çay kaşığı silme tuz katacağım. Karbonat önemli. Yarım kaşığı kadar karbonat atıyorum. Bir paket şekerli vanilim var. Bir yemek kaşığı mısır nişastası. Bunların hepsini karıştırmaya başlıyorum. Elinizle de karıştırabilirsiniz. Spatula yardımıyla da karıştırabilirsiniz. Evet, hamurum hazır. Şimdi içerisine yaklaşık bir buçuk paket kadar tablet çikolatalardan koyuyorum. Yani yüz yirmi gram aşağı yukarı. Ben tablet çikolataların her bir küçük tabletini dörde bölecek şekilde kestim. E, İsterseniz sütlü çikolata da kullanabilirsiniz. Ben şu an bitter olduğu için bitter tercih ettim. İsterseniz yarı yarıya bitter sütlü, damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz çikolata çeşidini. Ama çok küçük doğrarsanız fırında eriyor, çok çikolatası görünmüyor. O yüzden her bir küçük tableti dörde bölmeniz yeterli oluyor. Bu şekilde tekrardan karıştırıyorum.
Evet, bunu da karıştırdım. Bu arada isterseniz damla çikolata da koyabilirsiniz ama damla çikolata kurabiyenin içinde erimediği için ben bu şekilde daha çok beğeniyorum. Çünkü bu çikolatalar eriyor. Kurabiyenin içinde daha güzel oluyor. Ama benim için erimese de olur, çikolata olması yeterli diyorsanız tabii ki damla çikolata da tercih edebilirsiniz. Hamurumuz tamam. Çikolatalarımızı da karıştırdık. Şimdi üzerini kapatıp buzdolabında yarım saat kadar dinlendireceğim. Sonrasında şekil verip fırına atacağım. Önceden ısıttığım yüz seksen derece fırında on dört dakika kadar pişecek. İsterseniz altı tanesini pişirip diğer altı tanesini de şekil verip buzluğa da atabilirsiniz. Daha sonra buzluktan çıkarıp pişirebilirsiniz. Ya da normal dolaba koyup yarısını bugün pişirip yarısını yarın pişirebilirsiniz. Tercih size kalmış. Saklama olarak da kolay bir kurabiye. Lezzet açısından da çok güzel. Ben yani saklayıp ikinci tepsiyi daha sonra yapmanızı tavsiye ederim eğer az kişi yiyecekseniz. Çünkü kurabiye bekleyince normal sertleşen standart bir kurabiye gibi oluyor ama asıl bunun albenisi sıcak sıcak ve yumuşakken, içi ıslak kıvamdayken yenmesi. Yani pişirdikten on on beş dakika sonra bekleyip hemen ye-, yiyebilirsiniz. Sütle ve çayla harika oluyor. Şimdi dinlenmeye buzdolabına bırakıyorum yarım saat kadar. Ve şimdi kurabiyelerim dinlendi. Artık şekil verip fırına koyabilirim. Şu şekilde şekil verip tepsimize yerleştiriyoruz. Evet, kurabiyelerimizin altı tanesini bu şekilde tepsiye yerleştirdik. Bunlar fırında biraz daha yayılıp büyüyecekler. Dilerseniz içerisine ceviz, fındık ya da çeşitli istediğiniz başka şeyler de katabilirsiniz. Şimdi yüz seksen derece ısıtmış olduğum fırında on üç on dört dakika kadar pişireceğim. Ve kurabiyelerimiz pişti. Piştikten sonra dışarıda üstü açık bir şekilde on on beş dakika kadar dinlendirdim. Çıkardığımda içi çok yumuşak oluyor. Dokunduğunuzda parmağınız içe çökecek kadar yumuşak oluyor. Bu yüzden pişmediğini düşünmeyin. Dinlendikçe kendisi içini çekiyor. Ben de çıkardığımda çok yumuşaktı. Şu an birazcık daha on on beş dakika geçtiği için içi kendisini toparladı. Şimdi kıvamına bakıyoruz. Çikolatası harika bir şekilde erimiş. İçi gayet ıslak görünüyor.
İçi sakız gibi, tadı harika. Çok lezzetli. İstediğiniz çikolata ve ceviz, fındık tarzı şeylerle süsleyebilirsiniz. İsterseniz tarçın da katabilirsiniz. Ama bu şekilde bile harika. Siz de videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için önemli. Beğendiyseniz yorumlara beğenilerinizi mutlaka yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.